Mavilik. Türkçe mi?
Evet efendim, operatör Doktor Alper Kebudi bizlerle birlikte ortopedi ve
Fransızca.
Matoloji.
travmatoloji uzmanı. Bu çok zor hocam söylemek. Hoş geldiniz öncelikle.
Evet.
Travmayı ayrı söyle, tolojiyi ayrı söyle.
Travmatoloji.
Travma bilimi.
Evet.
Travmatoloji. Evet. Şimdi biraz önce de söylemiştim. Senelerdir böyle bir şehir efsanesi vardır. İşte Japonya'da boy uzatılıyormuş. İşte özellikle de orada zaten biliyorsunuz ki bu konu bir sıkıntıdır.
Hı hı.
Çünkü ırk olarak biraz daha boylar kısadır.
Kısa.
Hep böyle insanlar olmayanı isterler ama genel olarak uzun boylu olmak biz değil mi pozitif bir özelliktir.
Hı. Kesinlikle. Tabii.
Ama biz her zaman bunu duyduk. Ben hiçbir zaman bu ameliyatı olan bir kişiyle karşılaşmadım. Boy uzatmak sonradan mümkün müdür hocam?
Ben karşılaştım bu arada.
Öyle mi?
Tabii benim bir arkadaşım boy uzatma yaptırdı.
Son zamanlarda karşılaştırma, evet, ihtimalimiz yüksek.
Yaptırdı tahminen, belki de Alper Bey yapmıştır, bilemem. <laughs>
Şimdi boy uzatma mümkün mü? Mümkün. Yani şöyle, ben tarihçesini çok kısa anlatayım size. İkinci Dünya Savaşı'nda önce tabii çok travma var, çok yaralı var askerler. Almanya'da çabuk ayağa kaldırma adında Doktor Künçer intramedüller çivi, yani kemik iliği içerisindeki, evet, Künçer çivisini buluyor.
Kün çerçevesi.
Bu ciddi bir komponente parçasını oluşturuyor bu işin. Bir diğeri de şeyden geliyor, Rusya'dan geliyor uzun yıllar eksternal fiksatör biliyorsunuz orada geliştirildi, bulundu.
Evet.
Sonradan yıllar sonra Amerika'ya geldi.
Hani böyle dışarıdan sepet gibi oluyor, bacağına geçiriyorlar, içinde çiviler oluyor ya.
Evet, demirle kemiği sabitleme
Ben onları
Eksternal fiksatör o.
şey.
korku filmlerinde şey falan diye zannediyordum gerçekten yani.
Boy uzatmada kullanılan bir dışarıdan fiksatör,
Bunlar gerçek mi o aparatlar gerçekten?
Tabii.
sepet gibi oluyor ya, hani böyle bacağa takılıyor, vidalarla küçük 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 oynuyorlar.
Evet.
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 İşte o.
O da Doktor Ilizarov. Şimdi bunların ikisi bir araya gelmesi çok ilginç bir şekilde çok yıllar sonra oldu. Ama tabii boy uzatma hemen kozmetik olarak düşünülse de aslında hastalıklarla alakalı. Yani mesela kemiğin bir parçasının kaybolduğu ciddi kronik enfeksiyonlar ya da ateşli silah yaralanmaları ya da doğuştan gelen kısalıklar, akondroplazi, yani doğuştan gelen cücelik, işte gövdenin normal boyutunda olması ama ekstra, yani uzuvların daha kısa olması gibi olaylarda bu boy uzatmayı zaten kullanılıyor idi.
Ya anormali olduğu zaman değil mi hocam?
Anomali olduğu zaman.
Yani.
Yani esas tıbbi olarak kullanım yeri burası. Hani ben etik açısından mutlaka önceden vurgulamak istiyorum.
Yoksa böyle kafamıza göre ben boyum 1.70, boyum 1.75 olsun istiyorum diye yapılan bir şey değil bu.
Değildi. <laughs> Değildi.
Ha değil, tamam.
Değil.
Değildi. Hatta şöyle biz Adana'da bizim Mahir Hoca'nın da hep bir araya getirdiği bu eksternal fiksatörlerin tüm dünyadan konuşmacıların gelip olduğu ortamlarda şu konuşulurdu yine dili geçmiş zaman.
Kozmetik boy uzatmaya çok sıcak bakılmazdı. Fakat evet, aynen öyle.
Söylediğim şey yani.
Yani kozmetik olarak keyfe, benim boyum 1.81 ama 85 olmak istiyorum, 90 olmak istiyorum gibi gibi.
Keyfine boy uzatmayı doktorlar yapmazdı.
Çünkü böyle talepler hala var. İşte talep burada altı çizilmesi gereken olay. Talep çok olduğu zaman açıkçası arz da artıyor. Bundan dolayı da bu tip kozmetik olayların önü açıldı. Son 3-4 senedir daha popüler hale geldi.
Peki bu mümkün müdür? Şöyle sorayım o zaman.
Buyurun.
Daha vaktimizi verimli kullanalım. Şimdi anladığım kadarıyla burada bir hukuki engel yok.
Hı hı.
Herkes bu ameliyatı olabilir değil mi istediği zaman?
Olabilir.
Tabii consent, yani onay olduğu sürece.
Ama ben şimdi kendi kafama göre yani boyum 1.60, ben 1.78 olmak istiyorum. Yani bu kadar uzatmak mümkün müdür?
Dur, haddini bil.
Ne yaptın?
Haddini bil.
<laughs>
Estağfurullah.
Evet hocam, bir insanın boyu maksimum kaç santim uzatılabiliyor kozmetik olarak?
Değil mi? Uzar.
Şimdi çok güzel bir soru ama cevabı evet ya da hayır olmayan bir soru. Yani şu kadar santim net olarak veremeyeceğim bir şey. Şundan dolayı şimdi biz uzuvlarda iki tane uzun kemik var. Aşağıda iki tane, yukarıda bir tane uyluk ve baldır kısmı. Şimdi biz bu kısımlardan güvenli olarak genelde 5 santime kadar uzatma yapıyoruz.
5-5 mi yoksa bütününde?
5-5, 5-5, 10.
5 oradan, 5 oradan.
Şimdi neden 5 santim? 5 santim şöyle yapılan çalışmalarda eklemlerde hareket kısıtlılığı kalmaması için. Şimdi kemik uzadığı zaman biliyorsunuz damarlar, sinirler, yumuşak dokular da uzuyor. Sadece kemik uzamıyor doğal olarak.
Tabii.
Kaslar uzayacak.
Tabii. Şimdi bunların uzamasıyla beraber bir kas dengesizliği gelişip hareket kısıtlılığı, yani normalde eklem hareketleri normal olan bir insanın boyunu uzatıp onu tırnak içinde söylüyorum sakat hale getirmek hiç kabul edilebilir bir şey değil.
Değil, evet.
Dolayısıyla burada bizim çok yakın takibimiz çok önemli. Özellikle yurt dışı hastalara da ben vurguluyorum. Yakın takip, yani 2 haftada bir mutlaka görmek, ciddi derecede fizik tedavi rehabilitasyonu mutlaka görmek lazım.
Siz bu süreci bir anlatır mısınız hocam o zaman?
Tabii.
Diyelim geldik, boyumuz kısa Deniz'le beraber. Biz boyumuzu 10 santim uzatmak istiyoruz.
Yani bize göre olur.
Evet.
Boyumuz kısa, diyelim ki işte 1.60,
Yani böyle bir hayalimiz
Şimdi
1.50'yiz ama
var.
bu evet.
hayalimiz 1.70, 1.80'di. 10 santim uzamak istiyoruz.
Şimdi bu evet.
Geldik size. Süreç nasıl işliyor?
Tabii. Şimdi şöyle bir kere işin psikolojik danışmanlığının da hatta psikiyatri gerekirse altyapısının da normal olduğunu farz etmemiz lazım bir. Başka kemik hastalıkları ya da metabolik hastalık olmadığını görmemiz lazım.
Yok yok, hiçbir şeyimiz yok.
Bir şeyimiz yok. O zaman biz ameliyat kararı verdikten sonra bütün aşamaları geçip kemik kesileri yapacağımız bölgeyi iyice ben hastaya anlatıyorum.
Sapasağlamız. Sapasağlamız. Evet.
Ameliyattan sonra hemen hızlı geçeyim. Birinci haftayla 10. günde uzatmaya başlıyoruz.
Ameliyata geçmeyin hocam.
Geçmeyeyim mi? Ameliyatı anlatayım mı?
Yok yani ameliyatta ne yapıyorsunuz?
Tamam.
Ha, nereden
Kemiklerin arasını.
Şöyle şimdi burada sistemler var.
uzatacağız? Nasıl, ameliyatta ne yapacağız?
Sistemler kabaca ikiye ayırayım. Bir tanesi manyetik çivi dediğimiz dışarıdan o sizin biraz önce korktuğunuz korku filmlerinde olan <laughs> fiksatörlerin olmadığı, sadece içeriden intramedüler çivi olan sistemler var.
He. Gözükmüyor bacakta.
Bunların gözükmüyor. Çok klasik bir mantığı var. Manyetik bir yapısı var. Dışarıdan bir cihaz konuluyor. O cihazla beraber manyetik mekanizma bir yiv dönerek Çivi de uzama sağlıyor. Ve o çivilerin uçları kemiğe vidalarla bağlantılı vaziyette. Tabii biz kemik kesisi yapıyoruz. Bir hafta sonra kırık iyileşmesinin birinci fazı oluyor. Yani kırık kaynamaya başlıyor. Bizim kontrollü yarattığımız bir kırık bu. Kesi aslında kemik kesisi.
Aslında ne yapıyoruz? Kemik böyle. Şöyle bir kemik, dümdüz. Bu kemiği biz şöyle ayırıyoruz.
Ayırıyoruz.
Ama ne kadar bu kadar ayırmıyoruz hemen. 10 santim ayırmıyoruz.
Günde 1 milimetre.
Her gün 1 milimetre
Evet.
Ha.
kemiği yavaş yavaş uzatıyoruz.
Tabii. Yoksa kaynama olmaz. Şimdi hem kontrollü kaynamayı takip ediyoruz hem de kontrollü uzama.
Hocam bu acılı bir süreç mi?
Aslında acılı bir süreç değil açıkçası. Şöyle acılı bir süreç değil.
Her gün 1 milimetre olunca acımaz herhalde.
Şimdi sağlam bir insanda kemik kesisi yaptığınız zaman ameliyat sonrası bir acı var, doğru. Ama o kabul edilebilir bir ağrı, yani çok ileri boyutta değil. Çünkü kemikler fikse, yani sabitlenmiş durumda. Yani kemiği istesek de biz kesi olduğu halde sağa sola oynatmamız mümkün değil.
Peki o zaman şöyle söyleyeyim. Her gün bir milim matematiğim ortaya çıkmasın diye soruyorum. Bir milim uzatacaksak işte <laughs> hızlı öğren.
Ama az önce matematik öğrendin. <laughs> Bana laf atıyordun.
Şöyle yani bir milim uzatıyorsak 10'ar santim boyumuzu uzatmak için. Ne kadar sürede bu süre?
<laughs> 100 gün
Tabii, tabii 100 gün.
100 gün orada yatıyor muyuz?
Yatmıyorsunuz. Bu fiksatörler kemiği sabit tuttuğu için yürümek mümkün. Ama yürüteçlerle, desteklerle.
Zor bir şey bu hocam.
çok üzerine basmayacağım.
Zor bir süreç. Zaten bu sürecin tamamlanması minimum 8 aydır. Yani o uzatmayı yapmakla iş bitmiyor.
10 santim de ciddi rakam.
Uzatılan bölgenin iyice kaynaması ve dolması lazım.
Bu uzatılan bölge kaynayacak. Oradaki yumuşak doku ona uyum sağlayacak.
Dokular adapte olacak.
Bunun için düzenli fizik tedavi olacaksınız.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Aslında daha çok benim bir arkadaşımda olmuştu dediğim iki bacağı birden değil. Bir bacağında kısalık vardı.
He.
Daha tıbbi nedenlerle.
Ne kadar? 2 santim mi ne kısaydı bir bacağı.
Böyle bir durumda da çok bence güzel.
O kısa bacağını uzattık ve ben ona şahit oldum.
Kesinlikle. Kurtarıcı.
Üniversitede öğrenciyken bir tıp doktoru arkadaşımın bacağında bu dediğiniz ameliyat yapıldı.
Bu aslında çok önemli bir konu.
Ve onu yaklaşık ne kadar sürdü? Bir 3-5 ay kadar sürdü.
Tabii.
Sırf 2 santim
2 santim için doğru.
2 santim.
uzatmak için. Ama şu an hiçbir problem yok.
Evet.
Müthiş bir şey bu mesela. Yani o hani dengesizlik mesela psikolojik boyutta da bence insanları çok rahatsız eden. Peki son vaktimiz çok kısıtlı olduğu için bir nasıl söyleyeyim size, hani riski var mı?
Kesinlikle. Buyurun. Riski var. Her ameliyatın riski olduğu gibi bu ameliyatın da riski var.
Nedir riski?
Çok riski var ama hani şöyle birkaç tane sıralayayım. Bir kere kemikle ilgili her ameliyatımızda enfeksiyon riski vardır. Yani kemiğe bir vida koyduğumuz zaman en steril koşullarda yapılsa bile ameliyathanede %1, 1,5 riskimiz var enfeksiyon
Evet.
Bu bir.
açısından. Diğeri takip çok sıkıntılı olabiliyor. Burada hastayla bizim iletişimimizin çok sıkı olması lazım. Çünkü özellikle çift taraflı uzatmalarda bir tarafta problem olup o problemden bizim haberimiz olmadığı zaman ne oluyor?
Diğer tarafta da problem oluyor.
Tabii bir şey oluyor, dengesizlik yaratıyor.
Dengesiz basmaktan.
O zaman biz hemen müdahale edip işte yeniden bir program çiziyoruz. Bu tarafı şu kadar uzatırken burayı biraz bekliyoruz ve eşitleyip devam ediyoruz yolumuza.
Önce birini sonra ötekini yapmak her zaman daha sağlıklı o zaman.
Şimdi şöyle, <laughs>
Zaman varsa.
Ne yaptınız hocam?
zaman varsa evet, simetrik gidiyoruz ama
2 sene sürer.
Ama garanti.
4 yerden birden gidemeyiz. Yani Enfeksiyon riskini çok almamak için mutlaka mesela uyluksa iki uyluğu birden ameliyat ediyoruz, o kadar.
İki uyruk.
Zaten ortalama 4-6 saat sürer bu ameliyat. Yani böyle çok hızlı yapılacak bir ameliyat değil. Çünkü çok kontrollü gidiyoruz. Yani tabii çok detaylara girmeyeyim. Kemiğin eklem yüzeylerine paralel olmamız lazım. Fiksatörün çok uzunluğunun düzgün olması lazım.
Anladım Alper Bey. Bu ameliyatı kim yaptırıyor size? Şu ana kadar bu ameliyattan kaç tane yaptınız? Ben bunları merak ettim.
Şimdi ben bu ameliyattan 50'ye yakın yaptım şimdiye kadar.
50'ye yakın.
Çok sık yaptığımız bir şey değil ama şunu söyleyeyim, genelde 1.60, yani benim kendi hastamı söyleyeyim, 1.60-1.50 civarında olanlar yaptırıyor.
Aman Allah'ım.
Ama bu tabii 50'ye yakın vakanın yaklaşık yarısı tıbbi sebeplerden, kozmetik değil, onu vurgulayayım. Yani tümör ameliyatları gibi.
Alper Bey çok teşekkür ederiz.
Hı hı. Estağfurullah.
Ağzınıza sağlık. Hocam ameliyat mı olmayı düşünüyorsunuz <laughs> yoksa?
Enteresan bir bilgi. Yo, merak ettim. Yurt dışından mı geliyor, Türkiye'den mi geliyor hastalar? Böyle bir sağlık turizmi var mı acaba İstanbul'da?
Yok bu ama daha
Onu merak ettim. İşin diğer...
ziyade söylediğim gibi bu bir sağlık sorunu olarak gelenler, böyle kozmetik olan gelenler çok az anladığım kadarıyla.
Daha az ama artıyor giderek, onu söyleyeyim. Giderek artıyor.
Tabii Türkiye'de daha uygun fiyatlara kaliteli hizmet almak isteyen sırf saç ektirmeye gelmiyor.
Yurt dışından da. Kesinlikle.
Her şeye geliyor gördüğün gibi.
Efendim çok teşekkür ederiz.
Kesinlikle rica ederim.
Ağzınıza sağlık. Demek ki artık kısa boylu olmak kafaya takılacak bir sorun değil diyeceğim ama süreç biraz zahmetli.
Rica ederim, ne demek.
Çok teşekkür ediyoruz. Sonrasında Nihat Hocam'la birlikte
Ayağınıza sağlık. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Fokus Ultrason konuşacağız hocam.
Evet, Fokus Ultrason konuşalım.